Acaba, acaba yine sevebilir misin beni? Hissedebilir miyim tenindeki o sihri? Bakar mısın gözlerime? Tutar mısın ellerimi? Koklar mısın tenimi? Ah bir gelsen şimdi, her şeyim der misin bana bir daha? Benim sana eski günlerde söylediğim gibi. Başka eller değdi mi tenine? Kirlendi mi bütün duygular bedeninde? Yoksa yalnız mısın benim gibi sende? Varsa küçük bir yerin kalbinde, gelsem bir akşam sessizce, karanlık çökünce, baksam gözlerine, kapansam dizlerine, yeni sözler verebilir miyiz yine birbirimize? Asla ayrılık yaşanmasın diye.